Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben
Bugün Stickman'le bir oyun oynayacağız.
şunun da bahsediyor arkadaşlar. Bu oyunu kastediyor. Bakın mükemmel bir oyun. Kesinlikle siz de indirmelisiniz. Ben bayağı bir seviye atladım. Böyle. Bakın bakın görün.
Ben yalnız zıplama ayakkabı aldım, kask aldım böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz hep oynuyoruz. Size de tavsiye ederim.
Çok güzel bir oyun.
Nero'nun erkek kardeşi. Evet.
Ablamın en çok sevdiği bir oyun.
Hı. Bakın arkadaşlar arka plan aldım. Zenginim. Normalde 1200'lü param vardı. Bunu gereksiz şeyi kardeşim sinir bozucu bir şekilde gelip o arka plan tuşunu satın almaya bastı. Ve ben de bu şeye harcamış oldum paramı.
Biz iki kardeşiz arkadaşlar.
Bakın burada 1226 yazıyordu.
O yüzden ikiye basmamız gerekiyor. Bakın karakterimize.
Bu kardeşimin karakteri, bu da benim karakterim. Bu hoverboard'u satın aldım.
Bu da zıplayan ayakkabı.
Şimdi size silahlarımı göstereyim. Bunlar zaten ücretsiz olanlar. Bakın böyle.
Benim de bir sürü zırhım var bakın.
Onları ben satın aldım zaten. Bir kişi satın alınca öbür kişiye de geliyor. Şapşik. Neyse çıkalım. Bismillah.
İkimizde de her şeyde var.
Böyle çubuk mubuk var. Aynen. Bakın her silahtan var ikimizde de. Ama şapka falan almıyorum arkadaşlar. Paramı onlara harcamıyorum. Tabii ki de tüm şapkaları da satın alabilecek kadar param var ancak gereksiz olduğunu düşündüğüm için almıyorum.
Ben zırhımı çok güçlü olsun diye kask aldım.
Yani arkadaşlar burada benim yaptığım bir sürü haritalar var. Durun şimdi ben en güzel haritamı bulayım. Güzel haritası. Yani güzel.
Güzel. Güzel.
Aha, en güzel haritamın adını bile güzel koymuş. Hay hadi be kardeşim sen de yerleşim.
Zıplıyor var ya.
Aa!
Var ya zıpladım ya.
Kuşları aynen. Sus lan deme. Diyebilirsin yani. Ay bakın böyle uçuyor.
Zıpladım gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar böyle bozuluyor arada bir. Çünkü kafayı fırlatmış. Ay git.
Zıpladım.
İyi de onunla beni nasıl dövmeyi düşünüyorsun acaba?
<laughs>
Ana. Düşünmüyordum bak böyle olacağını. Lütfen bana bunlarla gelme. O bile ya. Ezik kardeşim ya. Burada eziklere yer yok. Burada eziklere yer yok. Ha, yani seni. Neyse.
Ne diyorsun?
Bayağı bir yüksek zıpladım değil mi arkadaşlar?
Bagetti Barbie ama yine ben ondan çok daha yüksek uçarım. Arkadaşlar bu oyunu oynuyor musunuz? Oynayanlar varsa yorumlarda yazabilir mi? Neyse şimdi ben bir çıkayım, bir harita yapayım size. Gösteririm ben de. Tam 150 bin tane harita var arkadaşlar.
Bakın haritaya basıyoruz. Oraya yapıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için anlatayım bu oyunu. Oynayıp da bilmeyenler için ve yapmak isteyenler için. Öncelikle bu Map Editor yazan yere böyle işaretledim, bu alana basıyorsunuz. Basın. Bastınız mı? Ay. Ben bu haritayı önceden yapmıştım, o yüzden bu çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu New Map yerine basıyorsunuz. Yeni harita oluşturmak için. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bloklar vesaire var. Bakın arkadaşlar bu blok böyle
Küçük küçük oluyor.
küçülüyor. Aynen arkadaşlar, küçülüyor. Böyle denemek için oynayabilirsiniz bu play yazan yerden. Böyle arkadaşlar. Deneme oyununu bitirmek istediğiniz zaman da tekrar aynı yere tıklamanız yeterli. Şimdi öncelikle arkadaşlar,
Bir de bunu iki kişilik oynayabiliyor musunuz? İki kişilik oynayamıyor sanıyor musunuz?
aynen arkadaşlar biz öyle sanıyorduk. Şimdi arkadaşlar koyduğumuz bloğu silmek için bloğun üstüne tıklayıp altta bir tane silgi yeri çıkacak, ona basmanız lazım. Haritayı silmek içinse şöyle bir şey koyayım. Bakın bu erase
Evet.
çıkıyor işte, oraya basıyorsunuz. Bakın böyle sarı olması lazım bastığınız anlayabilmeniz için. Haritayı silmek isterseniz de arkadaşlar bu delete map kısmına tıklıyorsunuz. Çöp kutusu var. Yes diyorsunuz sonra. Okey. Şimdi bu move kısmına dokunarak böyle haritada istediğiniz gibi geziniyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar.
Biz gemi oyunu yapmıştık değil mi abi?
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu blok direkt öldüren bir blok. Bakın göstereyim. Bakın değdiği anda öldü. Bundan kullanabilirsiniz mesela, böyle istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Genelde bunu kullanıyorum. Bu zemin için böyle düşmeyen bir blok bu. Böyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan başka bir blok almak isterseniz mesela diyelim şu. Bu sizi istediğiniz kadar yukarı götürebiliyor. Ne kadar bu şeyi yukarı götürürseniz o kadar yukarı gidersiniz. Bakın arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi sizi yukarı götürüyor. Böyle zıplatıyor gibi bir şey.
Abi daha bir bayağı bir yukarı götürsene arkadaşlar da görsün.
Gerek yok arkadaşlar.
Lütfen.
Şimdi dur ama biraz sonra. Şimdi arkadaşlar Bu şey bakın asansör. Bakın yine göstereyim size. Şuradan. Bakın asansör. Böyle üstüne biniyorsunuz falan filan işte. Daha sonra buradan bununla gidebilirsiniz. Böyle yan asansör gibi bir şey bu da. Bakın böyle geldi. Ay, dikkat edin ama siz benim gibi cortlamayın. Neyse böyle gidiyorsunuz. Ama böyle üstünde durarsanız eğer bir şekilde yürümeniz gerekiyor. Böyle. Ay biz bir oyuna başlayamadık. Neyse. Böyle arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar haritanın arka planının rengini değiştirmek istiyorsanız bakın buradaki şeyleri hareket ettirerek değiştirebilirsiniz. Ben kırmızı olmasını istiyorum diyelim. Burası bu top yeri üst kısmı ayarlıyor. Bu bot yeri de alt kısmını ayarlıyor. Heh, böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Sonra bu Apply kısmına basıyorsunuz. Ve bakın ayarlanmış oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra bu şey genelde kullanmazsınız ama bu sizi böyle geriye zıplatıyor gibi bir şey. Bu da böyle sağ sola hareket ediyor gibi. Ve denge bir şey. Denge bir şey. Çok açıklayıcı. Ay. Bakın böyle. Ay. Uçtum. Böyle arkadaşlar. Şu şeyi de göstereyim size. Ay.
Ay.
Bir gösteremedim. Böyle. Bakın böyle ittiriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Şu şeyler de sizin canınızı götürüyor azıcık. Bakın. Bir değdim diyelim. Canınızı götürüyor. Bu şekilde. Burada nasıl alıyorsa direkt öldürdü ama genelde direkt öldürmüyor. Çoğu şey gösterdim yani ben gerekli olanları gösterdiğimi düşünüyorum. Şunlar ne işe yarıyor? Biz onlara da bakalım. Ha, şimdi çaktım onu. Bir anda sıvı. Nasıl ya? Allah Allah. Anlamadım oğlum. Neyse daha sonra arkadaşlar bu haritayı diyelim yaptınız. Böyle üstünkörü bir harita yaptım ben böyle. Burada eşyaları denediğim bir harita oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir harita arkadaşlar. Benim de. Daha sonra bu save kısmına tıklıyorsunuz. Haritanın ismini giyiyorsunuz. Daha sonra da kaydolmuş oluyor. Daha sonra bu load map kısmına tıklayarak yaptığınız haritaları görebilirsiniz. Mesela ben yaptığım bir sürü Var. Birisine basayım. Şu hoverboard map. Buna basalım. Böyle bir harita arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar ben zıplatım için üzgünüm.
Aynen. Daha sonra arkadaşlar harita silmek için bu delete map'i basıyorsunuz. Yine göstermiştim. Buradan çıkmak için de bu arada new map derseniz eğer bakın. Şu üstteki confirm'e de tıklamanız gerekiyor.
Abi. Arkadaşlar. Bu yerde sen gece yaşadın.
Evet. Süt içiyor, aferin. Ama
Hem de koku.
aynen kakao içiyor. Şimdi daha sonra arkadaşlar bu kısımdan çıkmak için bu quit yazan yere tıklıyorsunuz. Tıklayın. Daha sonra yine bu confirm'e tıklayıp bekleyin. Çıkmış olacak. Evet, çıktı arkadaşlar. Bu kadar da harita işi. Şimdi oyuna girelim.
Bu yerde arka planı güzel miydi arkadaşlar?
Çok saçmaydı bence. Neyse. Şimdi hadi başlayalım.
Zafer Bayramı'ndayız.
Cadılar Bayramı'nda değiliz. Hem o İngilizlerin, yabancıların bayramı.
Wee!
Hristiyanların bayramı. Bizim bayramlarımız değil. Ay nasıl yaptım onu?
<laughs>
Böyle tekrar. Bu arada arkadaşlar save map'e tıklamazsanız eğer o şey yaptığınız haritayı oynayamazsınız.
Arkadaşlar
Bir de yaptığınız haritaları nasıl oynarsınız onu da göstereyim. Kardeşim. Nasıl oynarsınız? Şimdi kaç kişilik oynayacaksanız onu seçin. Biz iki kişi oynuyoruz kardeşimle beraber. Bakın arkadaşlar böyle gidin. Bakın burada yaptığınız haritaların ismi gözükecek. Buradan yaptığınız haritanın hangisini oynamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Bu şekilde bakın hoverboard map oynamak istiyorum diyelim. Daha sonra bu hoverboard map böyle kalsın. Sonra go'ya basıyorum. Böyle oynanıyor arkadaşlar. Bakın.
ben de zıplıyorum zaten.
Böyle bir harita arkadaşlar. Ben hep hoverboard map'ı gösterdim arkadaşlar ama bir sürü haritam var örnek olabilecek. Kardeşim bayağı bir zıplıyor.
Evet.
Hoverboard'un seviyesinden bile daha çok zıplıyor. İyiymiş ya bu arada.
Beğendin mi?
Hoverboard. Ha. Ay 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 düşme. Ama kardeşim ben kendimi göremiyorum. Sen çok körsün. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hoşçakalın.